İyi bir gazeteciydi. Sizlerin de saygın bir mesleği var. O yaşadığı süre boyunca 26 yaşına kadar mesleğiyle ilgili çok şey sığdırdı. Biz öyle düşünüyoruz. Arkadaşları öyle söylüyor. Başarılı bir gazeteciydi. Yani sözün durduğu yer burası gerçekten. Ama biz aile olarak bütün gücümüzle adalet yerini bulsun istedik. Hala Van 2. Ağır Ceza davasındaki yargılama sürüyor. Şikayetimiz de devam etmekte. Otel sahibi sadece 4 yıl yatıp çıktı. Dün 10. yıl dönümünde jandarma aracılığıyla babam ve annem Hozat'ta talimat dosyasında ifade verdi. Tam 10 yıl geçmiş olmasına rağmen Bayram Otel'in inşaatında imza atan Fen İşleri Müdürü'nü savcılık iddianame hazırlıyor ve mahkeme de bunu kabul ediyor. Dolayısıyla son yargılama sürecinde şikayetçi olmadık. Dosyaya katılma talebimiz de olmadığını söyledik mahkemeye. Davamız devam ediyor. Biz istedik ki bu dosyada emsal çıksın ama bizden sonra çok deprem oldu, ölenler oldu. Hepsinin ailesine başsağlığı diliyorum. Dilerim bundan sonra Türkiye adına ders alan yöneticiler olur, siyasetçiler olur. Kimsenin canı yanmaz. Cem 10 yıl önce onun için hayat durdu ama bizim için her gün Cem içimizde, her an aklımızda.
Bizim evladımız öldü. Evet, bedenen öldü ama sizler sağ olun, var olun, onu yaşatıyorsunuz. Manevi olarak yaşıyor.
Bir de ihmallerden dolayı bizim ağrımıza giden, zorumuza giden ve bizi acıtan davalar sonuç bulmuyor. Bu sonuç bulmadığı için biz de gerçekten yani gittikçe daha eziklik hissediyoruz. Daha da mağduriyet hissediyoruz. Bu bizim zorumuza gidiyor. Yıllardır bu dava devam etmesine rağmen bir sonuç alınamıyor. İnsanlar, sorumlu kişiler, ihmali olan insanlar elini kolunu sallaya sallaya herkese de malum ki çıkıp gezebiliyor. Rahat rahat dolaşabiliyor. Yani bizim tek istediğimiz adalet. Adaletin gerçekten sağlanmasını istiyoruz. Başka da ne diyelim?
Cem 17 yaşında gazeteciliğe başladı. Evrensel Gazetesi'nde başarılı bir dönem geçirdi. Sahada yetişti. Haberin içinde yetişti. Zaten bulunduğumuz bölge tam bir haber sahasıydı. Her adımda farklı bir haber çıkıyordu. Cem de o süreci çok başarılı yürüttü. Sonra Anka Haber Ajansı'nda bir süre çalıştı ve son olarak Doğan Haber Ajansı'nda Diyarbakır bölgesinde çalıştı ve gerçekten Cem Diyarbakır'da Türkiye'de gündem olabilecek birçok habere imza attı. İşte en son Metin Göktepe gazetecilik ödülünü almıştı. Bu Türkiye'de herkesin alabileceği bir ödül değil. Bu da Cem'in gazetecilikte ne derece başarılı olduğunu gösteriyor. İlerisi parlak olan, daha farklı zeminlerde, daha farklı yerlerde güzel, farklı ses getirecek haberlere imza atacaktı. Cem'i unutmak mümkün değil. Birçok anımız var. Herkesin de buradaki bütün arkadaşlarımızın da anısı var. Başarılı bir gazeteciydi. Doğru, dürüst bir gazeteciydi. Cem gazeteciyken kardeşi Sinem öğrenciydi. Ve Cem'in ölümünden sonra bir süre sonra şimdi avukat oldu. Hukuk mücadelesini sürdürüyor. Düşünün ki Türkiye'deki hukuk sisteminin geldiği noktaya bakın. Halen Cem hayatını kaybedeli tam 10 yıl olmasına rağmen hala o çürük Bayram Oteli'nin Fen İşleri Müdürü yeni ifadeye çağrılıyor. Yeni yargılanmak için bir süreç başlatılmış. Bu dava bir süre sonra zaman aşımına uğrayacak ve herkesin yaptığı yanına kar kalacak. Onun için öncelikle Türkiye'de hukuk sisteminin değiştirilmesi gerekiyor. Bunun için de şu ana kadar hiçbir adım atılmadı. Her depremde yeni bir skandal çıkıyor. Cem gazeteciliğiyle herkese örnek olmuştu, başarılı olmuştu. Sadece Dersim değil, Diyarbakır değil, Doğu ve Güneydoğu'nun birçok ilinde de haber yapmıştı Cem. Cem'i ve Sabahattin abiyi saygıyla anıyoruz. Burada söyleyecek başka bir şey yok.
Biliyorsunuz Van'da yaşanan depremde Cem yoldaşımızı kaybettik. Onunla birlikte biliyorsunuz Sabahattin Yılmaz adlı gazeteci arkadaşımız da hayatını kaybetti. Onu da Cem'in şahsında buradan saygıyla andığımızı belirtmek isterim. Cem Bu topraklarda doğdu. 85 yılında bu topraklarda doğup büyüdü. Ama işte gençlik yılları Dersim merkezde emek gençliği mücadelesiyle devam etti. Tabii o dönem günlük işçi sınıfının günlük basınına da haberler yapmaya başladı ve 17 yaşından itibaren 26 yaşına kadar gazetecilikle uğraştı. Tek başına gazetecilik değil Cem'in yaptığı. O aynı zamanda bir fikrin, bir ideolojinin, bir örgütün üyesiydi ve partimizin de üyesi olarak kalmaya devam ediyor. 17 yaşından itibaren başladığı Evrensel'deki Metin Göktepe gazeteciliğiyle birebirdir diyebiliriz. Metin Göktepe gazeteciliğini tek başına bir eylem gazeteciliği, bir miting gazeteciliği ve benzeri şey olarak görmemek lazım. Halkın acılarını, halkın öfkesini, sorunlarını ve sıkıntılarını halkla birlikte, halkın içine girerek yapan bir gazetecilik anlayışıydı ve Cem'de de aynı şeyler, aynı kültür o yaştan itibaren başladı.